Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte babamla ben kimim oynayacağız. Şimdi oyunun kuralı şu. İlkten kendimize bir kart seçeceğiz. Babam zaten seçmiş burada. İlkten kendimize kart seçeceğiz. Sonra şey yapacağız. Ne yapacaktık? Kendi şeyimize bakmayacağız. Mesela diyorum ben babamınkisini seçeceğim. Babam benimkisini seçecek. O tam tersi. Hadi başlayalım. İlkten babam başlasın.
Ben ne?
Meyvesin sen. Sen meyvesin.
Meyveyim.
Aha.
Elma.
Hayır.
Armut.
Bir hakkın kaldı.
Çilek.
Evet.
<laughs>
Ya arkadaşlar gördü ya. Ben bir hayvan.
Hayır görmedim. Hiçbir yerden görmedim. Hadi.
Ben hayvan mıyım?
Evet.
Köpek.
Hayır.
Tavşan.
Evet. Sen de bildin.
Yes, tavşan.
Şimdi sen mi seçiyorsun?
Evet. Bakayım bakayım babama zor bir şeyler seçeyim ben. Sabaha kadar akşama kadar bulamasın. Aha, aklıma şeytanca bir fikir geldi.
Hadi.
Ver bakayım sen şunu. Arkadaşlar.
Şimdi sana öyle bir seçeceğim, bir şey seçeceğim ki hayatta bulamayacağım.
Aha, aynen aynen canım. Şu an kamerayı annem tutuyor. Bizim başka bir kameramanımız yok. Annem <laughs> kameramancı. Geçen yıl biz oraya koymuştuk. Orada telefon düşmüştü. Biz orada şey oynuyorduk. Neydi? Kule gibi bir şey oynuyorduk. Jenga ha. Jenga oynuyorduk. Onu da bizde de var ama şey yapmıştık YouTube'a. YouTube'dan bakabilirsiniz. Ay sen zor bir şey sen. Ay elim ıslak gibi gözüküyor ama. Ay bakmak istiyorum bir anda. <laughs> Artık ama. Seninkisi bayağı bir zor. Sen bunu yarına kadar bulursun. Yemin ederim.
Hadi başlıyorum ben.
Ay yere düştük. Hadi başla.
Neyim ben?
Sen bir külahın üstünde bir şeysin. Şaka şaka. Hayır.
Külahın üstüne yiyecek miyim?
Evet yiyeceksin ama hep dolapta.
Tatlı mı acı mı?
Tatlı evet. Dolapta.
O zaman ben bunu tekte bulurum.
Ne?
Dondurma.
Doğru. Allah senden.
Hadi sen şimdi bakalım. Sen bir eşyasın. Otur burada ha.
Eşya mıyım?
Evet.
Mesela araba gibi bir şey.
Normal bildiğin eşya.
Evde böyle şey mi?
Evde kullanırsın.
Eşya mı?
Evde kullanılıyor evet.
Evde kullanılır. Bu ne acaba? Aa, perde.
Hayır.
Bu ne arkadaşım? Yorumlara yazsanıza.
Herkes de.
Saat.
<laughs> Evet.
Yes!